Herkese merhabalar. 5. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılıya hazır mısın Tonguç'um?
Değilim hocam.
Hazır değilsin tabii ki. Hazır olmadığın için buradasın. Şimdi birazdan hazırlanacaksın. Mükemmel bir şekilde emniyet kemerlerimizi bağlayalım ve aynı zamanda koltuklarımızı dik konumuna getirelim. Bugün sizlerle beraber sosyal bilgiler 1. yazılıyı mükemmel bir şekilde çalışacağız ve o zaman hemen başlayalım Tonguç'um. Şimdi ilk başta bilmemiz gereken konuları anlatacağız. Birey ve toplum, kültür ve miras. Aynı zamanda bu konularla alakalı çok güzel ders notlarımız var. Bunları paylaşacağız. Nerede ne oldu ne bitti bunların hepsini göstereceğiz sana Tonguç'um. Ardından da hemen tarihi mekan, tarihi eser, doğal varlık farkını göstereceğiz. Ve sonrasında mükemmel yazılı sorularımız bekliyor seni. Bu soruları da güzel güzel yaptıktan sonra inşallah, inşallah yazılında mükemmel notlar alacaksın. Ve o zaman artık başlayalım mı Tonguç'um?
Başlayalım hocam.
Başlayalım diyorsun. Gerçekten seni çok gaza gelmiş görüyorum. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi öncelikle birey ve toplum ünitesinde sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerimiz, olayların çok boyutluluğu, hak ve sorumluluklarımız ve çocuk hakları vardı. Kültür ve mirasta da uygarlıkları öğreniyorum ve çevremizdeki güzellikler vardı. Ben hızlı hızlı anlatacağım ama tane tane anlatacağım. Dikkatli dinlerseniz, hiç konuları dinlememiş, bilmemiş bile olsanız mükemmel bir şekilde öğrenirsiniz. Bu yazılı provasının sonunda yazılıdan kaç almak istiyorsun Tonguç'um?
120.
120 mi? 120 alamaz Tonguç'um. En fazla 100 var. Neyse başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi birincisi sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerimiz. Sosyal bilgiler dersi milli egemenlik ve milli bağımsızlığı öğretir. Milli egemenlik ülkeyi halkın yönetmesiydi. Milli bağımsızlık ise ülkenin düşman işgalinden kurtarılmasıydı. Yani ülkenin bağımsız olması, bayrağı olması, sınırları olması, başkent olmasıydı. Ve başka bir devletin boyunduruğu altında, esareti altında olmamasıydı. Zaten biz Kurtuluş Savaşı'nda milli bağımsızlığımız için düşmanlarla mücadele etmiştik. Düşmanları ülkemizden kovmuştuk. Milli egemenliğimizi de Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla, seçimlerle, Cumhuriyet'in ilanıyla gerçekleştirmiştik. Demek ki milli egemenlik seçimler, Cumhuriyet, milli bağımsızlık ise ülkeyi düşmandan temizlemek. Hak ve sorumluluklarımızı öğretir sosyal bilgiler dersi. Çevremizdeki ekonomik faaliyetleri öğretir. Yardımlaşma ve dayanışmayı, ülkemizi ve dünyamızı daha iyi tanımamızı sağlamayı sağlar ve toplumla uyum içinde yaşamamızı sağlar. Etkin bir vatandaş olmamıza da yine sosyal bilgiler dersi yardımcı olur. Etkin vatandaş ne demek Tonguç'um biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyorsun, o zaman hemen söyleyeyim. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Kanunlara uyan, hakkını arayan, oy kullanan, vergi veren ve haklarını bilen vatandaşa biz etkin vatandaş diyoruz. Şimdi olayların çok boyutluluğu vardı. Ortaya çıkan, ilgi çeken veya çekebilecek nitelikte olan her türlü duruma biz olay diyorduk. Olayların birden fazla nedeni ya da sonucunun olmasına ise çok boyutluluk diyorduk. Mesela Allah korusun bir trafik kazası olduğunda sebepleri de bir sürü olabiliyordu, sonuçları da bir sürü. Bir anlık dikkatsizlik sonucu meydana gelebilecek bir olaydır. Bu ışıklara uymadığı için, yani kırmızıda durmadığı için yeşilde geçti Yeşilde geçmediği için veyahut da işte alkollü araç kullandığı için veyahut da işte yol kaygan olduğu için, yani birden fazla nedenden dolayı bu olay gerçekleşmiş olabilir. Sonucunda da yaralanma olabilir, Allah korusun, veyahut da araçlarda maddi hasar olabilir, trafik sıkışıklığı olabilir. Bunlar da yine olayların birden fazla sonucu olabileceğini gösteriyor. Biz bunlara olayların çok boyutluluğu diyoruz Tonguç'um. Şimdi hak ve sorumluluklarımıza baktığımızda sosyalleşmek, birey olmak, kurum olmak, rol, hak, sorumluluk, plan, bunlar bizim için önemli kavramlar. Bunlara bakmamız lazım. Çocuk haklarında Birleşmiş Milletler, UNICEF, 20 Kasım, Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, yine bunlar da önemli bilgiler. Bunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları bize yazılı sorabilirler. Şimdi sosyalleşmek toplumsal yaşama katılmaktı. Kurumlar vardı. Aile bir kurumda en temel kurumlardan bir tanesiydi. Bizim her kurumda bir rolümüz vardı. Biz eğer aile kurumunda çocuk rolünde olabiliyorduk. Okul kurumunda öğrenci rolünde olabiliyorduk. Arkadaşlarımızla beraber takıldığımızda arkadaş rolünde olabiliyorduk. Belli haklarımız vardı. Okuldaki haklarımız neydi Tonguç'um?
Kantine gitmek.
Evet, kantine gitmek hakkın ama ders çalışmak hakkındı. Sadece kantine gitmek değil Tonguç'um. Ders çalışmak, daha doğrusu öğrenmek hakkında. Ders çalışmak sorumluluğumuzu, özür dilerim. Ders çalışmak sorumluluğumuzu, ders dinlemek, aynı zamanda okul araç gereçlerinden faydalanmak en büyük haklarımız. Ama okul araç gereçlerini korumak ve dinlediğimiz dersleri yeniden tekrar edip çalışmak da sorumluluklarımızdı. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Şimdi çocuk haklarından sorumlu olan bakanlığımız Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ydı. Ve aynı zamanda UNICEF'te tüm dünyada çocuk haklarını Birleşmiş Milletler'in kontrol altında bizler için koruyordu. Bunu da bilmemiz lazım. Ve şuraya bakalım, kültür ve uygarlıkta. Anadolu'da ve Mezopotamya'da, Mezopotamya neresi Tonguç'um biliyor musun?
Fırat ve Dicle nehirleri arasıdır.
Harikasın. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaydı. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgeye biz Mezopotamya diyorduk. İşte Fırat ve Dicle nehirleri arasında Babiller, Sümerler ve Asurlar vardı. Bak burada Asurlar, Sümerler ve Babiller, bunlar Mezopotamya uygarlıklarıydı. Altını yeşille çizdiklerim. İyonlar, Lidyalılar, Frigler, Hititler ve Urartular da neyle alakalıydı? Anadolu uygarlıklarıydı. Şimdi İyonlardan başlayalım. İyonlar bilim, özgür düşünce alanında çok güzel çalışmalar yapmışlardı. Bilime katkıda bulunmuşlardı. İşte Pisagor, işte Thales gibi değerli bilim insanları hep buralarda yetişmişlerdi. Zaten İyon böyle hangi ders hatırlatıyor sana?
Fen dersi.
Fen dersini hatırlatıyor. Dolayısıyla böyle iyon, fen, bilim falan diyeceksin. Lidyalılar parayı bulmuşlardı. Parayı bulunca değişmişler mi Tonguç'um?
Çok değiştiler hocam.
Evet, haklısın, çok değişmişlerdi. Esasında değişmediler, yıkıldılar sonradan. Niye? Lidyalılar kral yolu üzerinden para kazanıyorlardı. Ticaretle para kazanıyorlardı. Sonradan böyle değiş tokuş olmaz diye biz en iyisi dediler. Ne yapalım? Bizler artık parayı bulalım dediler ve parayı icat ettiler. Ticarete parayı kazandırdılar. Frigler yine kiremitleri, çengelli, fibul adını verdikleri çengelli iğneyi, tapates adını verdikleri kilimleriyle tanıyorlardı.
Hititler tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmayı tam şurada yaşayan Mısırlılarla Kadeş Anlaşması'nı yapmışlardı. Ve aynı zamanda Anal adını verdikleri tarihi yıllıkları vardı. Tanrılarına hesap vermek için yazdıklarından onlara doğruyu söylüyorlardı. Sen mesela Allah'a yalan söyleyebilir misin Tonguç'um?
Söylemem.
Söyleyemezsin tabii ki, çarpılırsın yani. Allah mutlaka her şeyi biliyor, görüyor Allah. O yüzden ona doğru yazdıkları, tanrılarına yazdıkları şeylerin doğru olabileceğini düşünüyorduk biz. Urartular madencilik alanında gelişmişlerdi. Van ve çevresindeydi. Türkiye'nin bir numaralı ili hangisidir Tonguç'um?
Adana'dır.
Hayır, Adana değil.
İstanbul.
İstanbul'da değil.
1, 2, 3.
Evet, Türkiye'nin bir numaralı ili Van'dır Tonguç'um. Nasıl bildiysen helal olsun. Yani Adana, İstanbul'dan Van'a iyi geçtin. Şimdi neyse, Van hani 1, 2, 3, 4 diye kötü bir espri yaptık. Devam edelim. Madencilik alanında da yine Urartular gelişmişlerdi. Su kanalları yapmışlardı. Şamra adını veren. Sümerler yazıyı buluyorlardı. Yani tarih çağlarını bize Sümerler başlatıyor. Tekerleği buluyorlar. Takvim buluyorlar. Aynı zamanda Babiller asma bahçeleri ve sert kanunlarıyla tanınıyordu Tonguç'um. Asurlar da kütüphaneyi buluyordu ve aynı zamanda Anadolu'ya yazıyı getirenler de Asurlardı. Şimdi tarihi eser, tarihi mekan ve tarihi nesne ile tarihi olmayan doğal varlıklara bakalım. Yani doğal varlıklara bakalım. Şimdi eğer bir şey insanlar tarafından yapıldıysa doğal varlık olamaz. Doğal güzellik olamaz. O zaman peri bacaları doğal güzellik midir? Evet. İşte Düden Şelalesi, Manavgat Şelalesi, bunların hepsi birer doğal güzelliktir. Çünkü insanlar tarafından yapılmamış. Ama insanlar tarafından yapıldıysa, eğer taşınabiliyorsa tarihi nesnedir. Mesela Hazreti Muhammed'in kılıcı ya da Fatih Sultan Mehmet'in mührü tarihi nesnedir. Ama taşınamıyorsa ya tarihi eserdir ya da tarihi mekandır. Eğer tek bir yapıdan oluştuysa tarihi eserdir. Mesela Galata Kulesi gibi, Kız Kulesi gibi tarihi eserdir. Ama Topkapı Sarayı gibi birden fazla yapıdan oluşuyorsa, Süleymaniye Camii gibi veyahut da işte Sultanahmet Camii gibi birden fazla eserden oluşuyorsa, Cumalı Kızık Evleri gibi birden fazla evden oluşuyorsa, Amasra Evleri gibi birden fazla evden oluşuyorsa tarihi mekandır Tonguç evladım benim. O zaman yazılıya başlıyoruz. Hazır mısın Tonguç'um?
Hazırım hocam.
Harikasın. Sen hazırsan ben de başlıyorum. Hadi bakalım sorularımız gelsin. Şimdi cümlelerdeki boşluklara verilen kelimelerden uygun olanları yazınız demiş. Gerçekten sıra dışı bir soruya benziyor. Çok boyutluluk, UNICEF, Anadolu, grup, hak, sorumluluk, vatandaş, rol, birey, kurum. Şimdi aynı toprak üzerinde yaşayan ve devlete vatandaşlık bağı ile bağlı olan kişilere biz ne diyoruz? Vatandaş adını veriyoruz. Vatandaş. Arka, arkadaş. Arkamızda her zaman. Karın, karnımıza aynı karından çıkmışız.
Hazırım hocam.
Karındaş yani kardeş. Yol, yoldaş. Vatan, vatandaş. Toplumu oluşturan insanlardan her birine birey denir Tonguç evladım benim. Ortak bir amaç için bir araya gelen, aralarında etkileşim olan en az iki kişiden oluşan topluluğa da biz grup diyoruz. Sizin grubunuz var mı Tonguç evladım benim?
Grup şurup hocam.
Harikasın. Grup şurup, tebrik ediyorum seni. Güzel bir grup kurmuşsunuz. WhatsApp grubu mu?
WhatsApp grubu.
Harika. WhatsApp grubu. Tebrik ediyorum. Bireyin ait olduğu grup ve kurumlarda üstlendiği görevlere biz ne diyoruz? Rol diyoruz. Belli rollerimiz var. Olayların birden fazla nedeni ya da sonucunun olmasına da biz ne diyoruz?
Çok boyutluluk adı veriyoruz. Çok boyutluluk adı verilir. Hemen diğer sorulara geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelere doğru ise D, yanlış ise Y yazın. Yazalım. Şimdi Efes antik kenti Lidyalılara aittir. Bu doğru mu? Bu yanlış. Efes antik kenti Lidyalılara ait değildir. Hititlerin başkenti Hattuşaş'tır. Bu doğru. Şamran Friglerin önemli yapılarından biridir. Bu yanlış. Bu Urartulara aitti Şamran su kanalları. İyonların belli bir başkenti yoktur. Bu doğru. İyonlar polis adı verilen şehir devletlerinden oluşuyordu. Herodot tıp alanında çalışmalar yapmıştır. Bu Herodot tıpçı değil, tarihin babasıydı. Hipokrat tıp alanında yapmıştı. Hipokrat'tı. Burada Hipokrat tıp alanında çalışmalar yapmıştı. Herodot tarihçiydi. Bunu da bir kez daha not düşelim. Kibele Sümerlerin en büyük tanrıçasıdır. Bu 6 yanlış. Kibele Sümerlerin tanrıçası değil, Friglerin tarım bereket tanrıçasıydı. Tapates İyonlara aittir. Hayır, Tapates İyonlara ait değildi. Tapates Friglere ait. Bak buraya yazıyorum. Frigler yazıyorum. Bu da yine Kibele'de yine Friglerdi. Dolayısıyla bu da yine yanlış. Tapates de yanlış. Tapates Friglere ait bir kilim türüydü. İyonlar kronolojik faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Evet doğru. Kronolojikler zenginleşmişlerdi. Yani küçük küçük şehir devletleri yaparaktan, ticaret merkezleri yaparaktan. Anallar tarih yazılığın ilk örneklerindendir. Evet, tanrılarına hesap vermek için yazdıkları için doğruyu söylediklerini söylemiştik. Dolayısıyla 9 yine doğru, Hititler tarafından buraya yazıyorum. Hitit yazıyorum Tonguç evladım benim. Urartular parayı icat etmiş olan uygarlıktır. Evet, Urartular parayı icat etmiş mi? Hayır, bunu Lidyalılar icat etmişti. Dolayısıyla 10 yanlış olmuş oluyor. Şimdi geldik buraya. Aşağıdaki cümlelere doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yazınız demiş. Tamam, doğruya doğru, yanlış yanlış denir zaten. Sümerler site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Bu doğru. Sümerler site adı verilen şehir devletleri halinde yaşıyorlar. Asurlar Zigurat adı verilen çok katlı tapınaklar inşa etmişlerdir. Asurlar değil, bu yine Sümerlere ait olacak. Buraya yazıyorum. Sümerlere ait bir şey. Dolayısıyla bu yanlış. Zigurat adı verilen tapınaklar Sümerlere aitti. Babiller merkezi krallıkla yönetilmişlerdir. Evet, merkezi kralları vardı. Hammurabi'nin çok sert kanunları vardı. Anadolu halkı Asurlardan yazıyı öğrenmiştir. Doğru. Asurlar böyle Karum adı verilen ticaret merkezlerine geldiklerinde oralarda Anadolu'daki uygarlıklara yazıyı öğretmişlerdi. Hatta Kültepe tabletlerinde bunları görebiliyorduk. Babiller ay yılı esasına dayanan takvim icat etmişlerdir. Bu yanlış. Uzungöl Mısırlar takvimi icat edecek. Uzungöl Trabzon'da bulunan bir doğal varlıktır. Bu doğru. Uzungöl Trabzon'daki bir doğal varlık. Çünkü insanlar yapmamış. Allah yaratmış. Ninova şehrine İştar kapısından girilirdi. 7. sorunun cevabı yanlış. Burası yanlış. Kaşıkçı elması bir tarihi nesnedir. Kaşıkçı elması bir tarihi nesnedir. Çünkü bu elması elimize alıp taşıyabiliriz. Burası doğru. Çatalhöyük antik kenti Çorum ilinde yer alır. Bu yanlış. Çatalhöyük Çorum'da yer alır. Hatuşaş Çorum ilinde yer alıyordu. Nemrut harabeleri Komagene Krallığı'ndan kalmadır. Bu da yine doğru. Komagene Krallığı'ndan kalıyor Nemrut harabeleri. Şimdi gelelim başka bir soruya, eşleştirme sorusuna.
Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan bölgeye verilen isim Mezopotamya'ydı. O zaman buraya yanına yazıyorum ben eşleştirmek yerine Mezopotamya diyorum. İnsanlık tarihinin ilk yazılı anlaşması Mısırlar ve Hititler arasında olan Kadeş Anlaşması'ydı. Tonguç evladım benim. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu, bu da tabii ki neydi? UNICEF'ti. Buraya da hemen UNICEF diye yazıyorum Tonguç evladım benim. Bir işi sonuçlandırmak için neyin ne zaman yapılacağının önceden düzenlenmesine de biz yine ne diyorduk? Plan diyorduk. Dolayısıyla buraya da plan yazıyoruz Tonguç evladım benim. Bireyin içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olma sürecine de biz tabii ki sosyalleşme diyorduk. Bunların hepsiyle alakalı zaten sorular çözdükçe daha iyi pekiştireceğiz. Şimdi geldik başka bir soruya. Çoktan seçmeli bir soru. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları haritası. Güzel. Burada Mezopotamya uygarlıkları var. Burada Anadolu uygarlıkları var. Anadolu ve Mezopotamya toprakları tarih boyunca birçok medeniyetin yerleşim yeri olarak tercih ettiği topraklar olmuştur. Güzel. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Ulaşım imkanlarının son derece fazla olması, evet. Çok rahat ulaşılabiliyor. Kral yolu var. Birçok yol buradan geçiyor. Bozkır bitki örtüsüne sahip olması, bu doğru cevap değil. Çünkü yani doğru cevap, yani bu doğru değil. Çünkü bozkır yani kötü bir şey bozkır. Böyle çok da böyle verimli bir toprak değil. Çok verimli bitki örtüsü değil. Buradan dolayı insanlar burayı tercih etmez. Bir de Mezopotamya'da bozkır yok. Anadolu'nun iç kesimlerinde bozkır var. Birçok su kaynağına sahip olması, evet, su kaynağı çok iyi bir şey. Verimli topraklara sahip olması, evet, bu da çok önemli. Zaten hep böyle verimli arazilerde kuruluyor ilk uygarlıklar. Hep sudan dolayı bak. Su, tarım, verimlilik kelimesini gördüğü zaman bunlar ilk kurulan yerler. Hatta buraya ırmak da yazalım, nehir. Bunlar hep ilk uygarlıkların kurulduğu yerler. İşte Hititler mesela Kızılırmak etrafında kuruluyor. Sümerler, Babiller, Asurlar hep böyle Mezopotamya'da Fırat ve Dicle nehirleri etrafında kuruluyor. Bu da var ama B seçeneği anlamsız oluyor. Şimdi başka bir sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tablo tik işaretiyle işaretlendiğinde aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Mağara bir doğal varlıktır. O yüzden buraya atıyorum. Köprü bir nedir Tonguç evladım benim?
Tarihi eser hocam.
Harikasın, tarihi eserdir. Kale nedir? Kale de bir tarihi eserdir. Dolayısıyla burada cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Tik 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 bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi başka bir sorumuz var. Tonguç'un oturduğu ilçeye yeni bir üniversite açılmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi yeni bir üniversite açılınca siz de yeni bir üniversite açılmasının nedenini soruyor bize. Yeni iş imkanlarının doğması. Yeni iş imkanlarının doğması yeni bir üniversite açılmasının nedenleri arasında değil, sonuçları arasındadır. Bu bir sonuçtur. Dolayısıyla cevabımız bu. Yani bu nedenler arasında değil, sonuçlar arasında, buna dikkat etmemiz lazım. Bölgedeki eğitim kurumlarının yetersizliği, evet. Bölgede eğitim kurumu yetersiz diye oraya üniversite açılabilir. Bu bir neden. İlçedeki vatandaşların talepleri, evet. İlçedeki vatandaşlar talep ediyor diye buraya bir üniversite açılabilir. Bu da bir neden. Öğrencilere nitelikli bir eğitim verilmesine gerek duyulması, evet. Öğrencilere nitelikli bir eğitim verilmesi için buraya bir üniversite açılabilir. Bunların hepsi birer neden Tonguç'um ama A seçeneği bir sonuç.
Son sorumuza geldik artık. Bu arada son sorumuza geçmeden önce sana bazı ödevler vermek istiyorum yazılıda başarılı olman için. Öncelikle taktikli soru bankamızdan birinci ve ikinci üniteyle alakalı sosyal bilgilerde mutlaka hemen burada neden sosyal bilgiler öğreniyorum ve çevremizdeki kültürümüzü tanıyalım mı? Bakalım bu yeryüzü şekillerine kadar test 5'e kadar çözmemiz gerekiyor. Burası 1. Burası taktikten bunları çözmen lazım 1. Aynı zamanda Tonguç Evladım benim Dinamo soru bankamızda burada yazılı örnekleri de var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerim ve yeni okulumda burada test 1, test 2, test 3, test 4, çocuk hakları, birey ve toplum ve buradaki yazılı hazırlanım kısımlarını yapmanı istiyorum Tonguç evladım benim. Ve aynı zamanda uygarlıkları öğreniyorum da burada test 10'a kadar gelip çevremizdeki güzelliklere kadar gelip ardından da yine kültürümüzü tanıyalım kısmında kadar başlıyoruz. Burada sayfa kaça kadar? Test 13'e kadar çözmen gerekli Tonguç'um Dinamo'da. Zoru Bankası'nda da yine Zoru Bankası kitabımızdan da sana ödev verelim Tonguç evladım benim. Burada da yine hemen nerede? Sosyal bilgilerde açıyorum şöyle. Hemen test 1'de, sosyal test 1'de sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerim, çocuk hakları test 2, uygarlıklar öğrenelim test 3'ü ve çevremizdeki güzellikler test 4'ü güzel güzel çözmelisin Tonguç evladım benim. Hadi bakalım şimdi son sorumuza bakalım. Ali 18 yaşına geldiğinde oy kullanmıştır. Bu nedir? Bu haklarını bilir ve arar mı? Ülke yönetimine katkı sağlar mı? Yardımlaşma ve dayanışmanın önemini anlamamızı sağlar mı? Şimdi oy kullanmak neyle alakalı Tonguç evladım benim?
Milli egemenlikle alakalı.
Harikasın. Milli egemenlikle yönetimle alakalı. Aferin, tebrik ediyorum seni. O zaman ülke yönetimine katkı sağlar olacaktı. Burası işaretliyoruz. O zaman 1, 2, 3 diye yaptığımızda birincisi B oluyor. 2'ye bakalım. Şöyle devam ediyorum. Ayşe karşılaştığı bir soruna çözüm bulmak için CİMER'e şikayet dilekçesi yazmıştır. Yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne. O zaman bu da Ayşe'nin haklarını bilip aradığını gösteriyor. O zaman burası da 2'de A olmuş oluyor. Ahmet Tema'ya üye olarak ağaçlandırma faaliyetlerine katılmıştır. Burada da yardımlaşma ve dayanışmanın önemini anlamamızı sağlıyor. O zaman burası da burayı işaretliyoruz ve burası da B oluyor. B, A, C, yani cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. O zaman mükemmel bir şekilde yazılı sorularımızı yaptık. Ben hızlı hızlı anlattım. Sen de soruları yavaşlatarak dinleyebilirsin. Dikkatli bir şekilde bir kez daha dinleyebilirsin. Şimdiden sınavlarına başarılar diliyorum. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap. Yorumlara yolla Tonguç evladım benim.